Selamün aleyküm, yeniden hoş geldiniz. Bugünkü yolculuğumuz biraz daha özel noktalara inecek. Çünkü tanışacağımız dört harf, Kur'an'ın o muhteşem ahenginde çok özel bir yer tutar. İlk ikisi sesleriyle adeta yeri göğü titretir. Son ikisi ise sesin boğazımızın farklı kıvrımlarında nasıl şekillendiğini bize öğretir. Haydi bu dört özel konuğumuzu yakından tanıyalım. İlk durağımız, şekil olarak birbirine çok benzeyen iki kardeş harf, T ve Z. Bu iki harfin en belirgin özelliği dolgun, ağırbaşlı ve geniş şekilleridir. İlk harfimiz T. Şekline dikkatle bakın. Bu dolgunluğu ve genişliği görüyor musunuz? Üzerinde hiç nokta yoktur, tertemizdir. Peki bu ağır şekil bize nasıl bir ses verir? İşte burası çok önemli. İnce ve hafif bir T değil. T, dilinizin neredeyse tamamını üst damağınıza yaslayarak çıkardığınız kalın, tok ve göğsünüzden titreşim alan ağır bir sestir.
طا.
İkinci harfimiz Z. Şekli T'ya o kadar benzer ki ilk bakışta ikiz sanırsınız. Ama onu hemen tanımanın çok kolay bir yolu var. Üzerinde tek bir nokta. Peki bu nokta sese nasıl yansır? Z harfi, peltek harfler ailesinin en kalın üyesidir. Sesini çıkarırken dilinizin ucunu üst dişlerinizin uçlarına hafifçe değdirirsiniz, aynı anda da dilinizin arka kökünü yukarı kaldırırsınız. Ortaya çıkan ses, kalın ve peltek bir Z sesidir.
ظا.
Şimdi ses yolculuğumuzda yeni bir diyara, boğaz harfleri diyarına geçiyoruz. Üçüncü harfimiz Ayn. Şekli biraz farklı. Yukarıda küçük, kapalı bir başı ve onun altında aşağıya doğru açılan geniş bir kavisi vardır. Üzerinde nokta yoktur. Şimdi bu harfin sesini tarif etmek biraz zor. Çünkü Türkçe'de tam karşılığı yok. Ayn, boğazınızın tam ortasını sıkarak çıkardığınız gırtlaktan gelen bir sestir. Hareke aldığında A, E gibi seslere bürünür ama onun asıl karakteri bu boğaz sesidir.
Ayn.
Dördüncü harfimiz Ğayn. Şekli ayn ile aynıdır. Tek farkı üzerinde tek bir nokta. Bu nokta sesi tamamen değiştirir. G, boğazın ağıza en yakın olan üst kısmından çıkar. Onu en iyi gargara sesine benzetebiliriz. Hırıltılı, dolgun, titreşimli bir ı sesidir. Türkçedeki yumuşak G sesini düşünün. Ama ondan çok daha belirgin, çok daha boğazdan ve çok daha dolgun bir halini hayal edin. İşte o ses.
Ğayn.
Gördüğünüz gibi bugün hem şeklin sesi nasıl kalınlaştırdığını hem de sesin boğazda nasıl şekillendiğini keşfettik. Bu dört harf, Kur'an okurken duyduğumuz o derin ve etkileyici ahengin sırdaşlarıdır. Şimdi bu harfleri iyice pekiştirme vakti. Ekranda sırayla hangi harf belirirse lütfen ismini ve sesini yüksek sesle söyleyin. Hazır mısınız? Evet, mükemmel. O tok sesi çok güzel verdiniz. Harikasınız. Kalın peltek z'yi yakaladınız. Çok iyi. Boğazın ortasından gelen o sesi hissettiniz. Bravo, işte o gargarayı andıran dolgun G sesi. İşte bu kadar. Çok ama çok iyiydiniz. Kur'an'ın en karakteristik seslerinden dördünü daha büyük bir özenle öğrendiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.